Kimi beşeridir, kimi ilahi. Hasret, çile dolu ada imiş aşk. Mecnun Leyla ile buldu ilahı. Cihana hükmeden eda imiş aşk.
Kimisi narında sebat eyledi, kimi kör sağırı abad eyledi. Nice sultanları berbat eyledi, bazı canda acı veda imiş aşk.
Odur İsmail'i kesmeyen bıçak. Odur İbrahim'i yakmayan sıcak. Odur Yunus için açılan kucak. Hakkın elçisinde seda imiş aşk.
İman gereğidir vatanı sevmek, yurdu için nöbet tutanı sevmek, toprakta kefensiz yatanı sevmek, şehit dudağında bade imiş aşk.
Özlem dolu düşler yüreği sıkar. Aşkın gözü kördür, zorluğu yıkar. Durmuş der sevdalar Allah'a çıkar. Canını Mevla'ya feda imiş aşk.